Değerli yurttaşlarım, bugün 7 Şubat 2023 Pazarcık merkezli 7.7 şiddetli depremin üzerinden 37 saat geçti. Elbistan depreminin üzerinden 27 saat geçti. Zafer Partisi Genel Merkezi'nde kurduğumuz deprem kriz merkezi ile gelişmeleri takip ediyoruz. 3 genel başkan yardımcımız ve bir genel idare kurulu üyemiz ve ekiplerimizle deprem alanındayız. Ekiplerimizin başında hem harp cerrahı konusunda uzman ortopedist Profesör Doktor Ali Şehirlioğlu Hoca var. Ali Şehirlioğlu Hoca'nın iki deprem deneyimi de var. Yine deprem konusunda deneyimli iki emekli kurmay subay genel başkan yardımcımız Aziz Ergen ve Murat Yıldız da sahadalar. Keza Genel İdare Kurulu üyemiz Profesör Doktor Semih Dikkatli de uzman bir psikiyatrist ve sahada çalışmalarını sürdürüyorlar. Birinci günün ardından deprem bölgesi genelinde büyük bir yıkım olduğunu görüyoruz. Enkaz altındaki vatandaşlarımız için 72 saatlik sürenin yarısı aşıldı. Şu ana kadar bölgede aktif bir arama kurtarma çalışması olmadığını üzülerek takip ediyoruz. Enkaz altında maalesef bir can pazarı yaşanıyor. 99 depremi Ağustos'ta olmuştu. Hava sıcaktı. Şimdi hava çok soğuk ve enkazdaki yurttaşlarımız donma tehlikesiyle karşı karşıya. Belki bazıları donarak öldüler zaten. Enkaz yıkıntılarının etrafında yakınları için endişeyle bekleyenler dışında ciddi bir kurtarma faaliyeti yok. Ben dayımın oğlu şu anda Antakya'da ailesiyle birlikte enkaz altında olduğu için bunu en yakından müşahede edenlerden birisiyim. Açlık ve acı içinde kıvranan halk devlet nerede diye feryat etmeye başladı. Değerli yurttaşlarım, büyük bir afet ve yıkım ile karşı karşıyayız. Dünya sismoloji tarihinde aynı bölgede 10 saat arayla 7,5 üzerinde iki deprem görülmemiş. Bununla birlikte 21 yıldır bir deprem ülkesinin bu düzeyde sorumsuzca yönetildiği de görülmedi. 21 yıldır devletin başındasınız ama hala aklınız başka işlerde, devlet yönetimiyle ilginiz yok. Şimdi Zafer Partisi Genel Başkanı olarak söyleyeceklerimi not alın ve artık vatandaşa devletin elini uzatın. Önce bölgedeki her ilçeye Ankara'dan merkez valilerini görevlendirin. Bölgedeki kamu görevlilerini takviye edin. Yolların açılması için kamu araçlarının yetmediği yerlerde hemen bölgeden hizmet alımı yapın. Artık Emasya fobinizi bırakın ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teknik olanaklarını seferber edin. Neden korkuyorsunuz? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türk halkıyla kucaklaşmasından mı korkuyorsunuz ki askeri bütün imkanlarıyla devreye sokmuyorsunuz? İkinci Ordu'nun komando birliklerini daha yarım saat önce görevlendirdiniz bölgeye gitmek için. Komando güvenliği sağlar kardeşim. Enkazı kim kaldıracak? Bölgedeki askeri kışlalarda bulunan fırınlarda halk için ekmek üretin ve dağıtın. Fırınlar çalışmıyor.
Asker mutfaklarda ihtiyaç duyan vatandaşlara sıcak çorba yapıp servis etsin. Sahra tipi fırın ve mutfak ünitelerine hemen ihtiyaç duyulan bölgelere sevk edin. Bakın, Elbistan'da insanlar donuyor açlıktan, soğuktan. Askeri gıda sistemi üzerinden halkın iaşesine destek sağlayın. Sahra tipi seyyar banyo ünitelerini halkın hizmetine sunun. Türk ordusunun bu imkan ve kabiliyetleri var. İstihkam birliklerinin envanterdeki iş makinalarını karayolları ekiplerini takviye etmek üzere görevlendirin. Yine TSK'nın envanterindeki tüm soğuk iklim çadırlarını, bunlar güvenlik harekatlarında, kutup şartlarında kullanılıyor. Çadır kentler olarak kurun ve halkın istifadesine sunun. İhtiyaç olan bölgelerde istihdam köprücü bölükleriyle geçici köprü inşası ve kısa açıklarda da makas köprüler kurun. Gereken hallerde varyant servis yolu yapımına katkı sağlayın. Eğer hala envanterde varsa, bakın bunu sormak zorundayız, varsa diyoruz, seyyar cerrahi hastaneleri hizmete sokun. Farkında mısınız? Zamana karşı bir yarış içerisinde insanlar enkazın altında ve daha çok fazla kurtarılabilecek can var. Kalanları artık bugün ve bu gece aç ve soğukta sahipsiz bırakmayın. Devlet nerede diye sordurtmayın. Bu arada marketlere yönelik yağma eylemlerini de görüyoruz. İskenderun Dumlupınar Mahallesi'nde hemen adliyenin yanında bir zincir marketin kırılıp döküldüğünü, yağmalanmasını gördük. Biraz önce yine bölgeden geldi, Hatay'dan kalkıp Elbistan'a gelen Suriyeli bir bebek mağazasını yağmalıyor. Bakın, bu yakında Türklerle Suriyeliler arasında çatışmalara neden olacak. Bunun için yağmacılara karşı vur emri verin diye sizi dün uyarmıştık. 21 yıldır devletin başındasınız ama hala iktidar olamadınız. Hiç olmazsa bu zor günlerde basiretli bir yönetim gösterin. Devletin şefkatli elini artık vatandaşa uzatın. Vatandaş devlet var desin.